10. Sınıf Kimya Ders Kitabı Sayfa 23 Cevapları. Pasifik yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kimya Pasifik Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 231. Bölüm Değerlendirmesi A. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. 1. Kütlesi 50 G olan bir katı madde 120 G çözelti içine atılıyor. Tepkime sırasında gaz kabarcıkları çıkıyor. Çözelti, gaz çıkışı bittiğinde tartılıyor ve kütlesi 150 G bulunuyor. Buna göre çıkan gazın kütlesi ne kadardır? Cevap, 20 G. İkinci 75 G kalsiyum bromür, Cabır 2, bileşiğinde 60 G brom, Br, bulunduğuna göre bu bileşikteki kalsiyum, Ca, kütlesinin brom kütlesine oranı nedir? Cevap, 1/4. Üçüncü Al 4C3 bileşiğinde kütlece Al I C3 bölü 1 birleşme oranı vardır. 72 G Al 4C3 bileşiğinin kaçı karbon, C, dur? Cevap, %25. Dördüncü X ile Y aralarında iki farklı bileşik oluşturmaktadır. Birinci bileşikte 12 G X ile 4 G'ye birleşmiştir. İkinci bileşiğin ise kütlece %60 IV'tir. Bu iki bileşikte X elementinin sabit miktarına karşılık Y elementinin kütleleri arasındaki katlı oran nedir? Cevap, 1/2. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olarak düşündükleriniz için D, yanlış olarak düşündükleriniz için Y harfini Y ayraç içine yazınız. Yanlış olarak düşündüğünüz ifadenin doğrusunu verilen boşluğa yazınız. Cevap. Doğru, birinci kütlenin korunumu kanunu kimya dışındaki diğer bilimlerde de geçerlidir. Yanlış, ikinci sabit oranlar kanunu deneysel olarak ispatlanamaz. İspatlanabilir. Yanlış, üçüncü sabit oranlar kanunu, Lavoisier kanunu olarak da bilinir. Proust kanunu olarak bilinir. Yanlış, dördüncü karbondioksitin %27,3'ü karbon, %72,7'si oksijendir. Bulgusu kütlenin korunumu kanununun sonucudur. Sabit oranlar kanununun sonucudur. Doğru, 5. kükürt trioksitteki oksijen kütlesinin kükürt dioksitteki oksijen kütlesine oranı 3/2'dir. İfadesini katlı oranlar kanununu açıklar. C. Aşağıdaki ifadelerde verilen boşlukları kavramlardan uygun olanı ile doldurunuz. Cevap. Birinci bir kimyasal tepkime sürecinde toplam kütle sabit kalır. İkinci bir bileşiğin herhangi bir örneğinde o bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasındaki oran değişmez.
Üçüncü, iki aynı elementin farklı bileşiklerinde, bir elementin kütlesi sabit tutulduğunda bileşen diğer elementin kütleleri arasında bir oran vardır. Dördüncü, iki su molekülü ayrıştığında bir molekül oksijen, iki molekül hidrojen gazı oluşur. 2 su molekül 4 hidrojen ve 2 oksijen atom oluşmuştur. Suyun parçalaması ile oluşan bir oksijen molekül, 2 oksijen atom, 2 hidrojen molekül ise 4 hidrojen atom oluşmuştur. Buna göre tepkime öncesinde ve sonrasında atom sayısı aynı kalmıştır. Öyleyse suyun ayrışmasında kütle korunmuştur, diyebiliriz. 10. Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa 23 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.